Diyoruz. Hocam
Cinox, sana bir demo attım. Ama sadece 0.52'ye kadar dinleyeceksen.
bunu bir
Chat'e dinletebilirsin.
kanka bunu şu anlık mod olmadığı için şey yapamıyorum. Söyle. Söyle Cyber.
Bak, attığımı gerçekten 0.52'ye kadar dinle, tamam mı?
Tamam. Gerisini dinlemiyor mi?
Yok yok. Gerisi zaten tam yapılmadı adam gibi. Bu da zaten çok demo kanka bu da.
Yapanmadı ne ya? Tamam. 0.52'ye kadar mı?
Evet, baştan 0.52'ye kadar.
Yani birinci dakikaya geçmiyor mu?
Kanka lütfen 0.52'ye kadar. O yüzden söylüyorum.
53. 53.
Ananı sikerim, dinle şarkıyı.
Attım resmini bitch. Üzgün çoğu biri gider yenisi gelir. Hiç umut vermem, hepsi bir bitch. Ne ararsan var peki aynı jetix. Hennessy bırak ve de Hennessy getir. Teleferik buradan çak penisilini. Ya beni silinir. Ya beni silinir.
Olamam sana teslim diyorum, telefonumda resmin wallpaper. Etraf dolu bad bitch. Ne sen
Oğlum sen Berkcan Güven'le fit mi atıyorsun? Cyber.
Ha.
Niye gülüyorlar? Bak sen şarkıya girdiğinde güldüler ha.
Bir şey diyeceğim, gülebilirler, bence çok güzel.
Chance'sin ne de ben Cedric Hope Casper. Wow, aynen.
Kendini geliştirmişim oğlum, daha ne yapayım?
Salla kalça şad eğlen sen de. Geceleri giriyoruz be eğlen derde. Kefenini dikiyoruz keleşler nerede? Dedim beatler sesi
53'te. 53'te durdum Cyber. 2 saniye daha dinleyeyim.
Tamam tamam. Hayır hayır.
55, 55 son, 55 son.
Hayır. Hayır hayır hayır.
55 son, 55 son, 55 son.
Sikerim ananı, hayır.
kitler.
Hayır hayır.
Akaretler.
55'te kapattım. 55'te kapattım orospu.
<laughs>
<laughs> Ama duyamadınız değil mi? Ben orada bağırdım ya. Neyse.
Demo abi de buna back vokal yok, bir şey yok. Ha, bu çocuk kendini geliştiriyor.
Oğlum sen Berkcan Güven'le fit mit hayırdır lan mal herif sene.
Kanka, adam adam bak geldi, feat şey yaptık, çalıştık, böyle bana bilgi veriyor, şey yapıyor, adam adam.
Ne zaman çıkıyor?
Ya çıkar işte yakında.
Ay ay. Jrokez dün Twitch Prime LOL kapsülü verdi. Aldım bedavaya 50 liralık LOL skin.